Bu bölümde kahramana nasıl asker atanır onu göreceğiz. Bunu yapmanın iki farklı yöntemi var. Birincisi altta gördüğünüz kahraman tuşuna tıklamak, karşımıza gelen ekranda görevlendir sekmesine geçmek. Diğer ve daha hızlı yöntem ise atama tuşuna tıklamak. Karşınıza kahramana atayacağınız askerlerin de bulunduğu bir pencere gelecek. Bu pencerede sol taraftan ilk önce atamak istediğimiz kahramanı seçiyoruz. Burada aşağıda hiç yazısını görürseniz bu kahramana herhangi bir ünite atanmamış demektir. Buraya tıklayarak daha önce almış olduğunuz askerlerden herhangi bir tanesini atayabilirsiniz. Seçim yaptıktan sonra görevlendir yapmayı unutmayınız. Burada askerlerin tamamını eklemek zorunda değilsiniz. Buraya on beş yazarak sadece on beş tanesini de atayabilirsiniz. Burada dikkat edilmesi gereken diğer bir husus da bazı ünitelerin birden fazla yer kaplamasıdır. Örnek olarak burada gördüğünüz kemik ejder üç nüfus olarak görünüyor. Bu da demektir ki bir tanesi üç kişilik yer kaplayacak demek. Örnek verelim. Kemik ejderi seçiyoruz. Gördüğünüz gibi bu üniteye sadece dokuz adet atayabiliyoruz bundan. Bunun dışında burada gördüğünüz atanmış olan ünitelerinizdir. Burada da boşta kalan ünitelerinizdir. Burada atanan üniteleri altında görebiliyorsunuz.